Merhaba arkadaşım, derse hoş geldin. Tablo grafik problemleri. Bu problem türünden de çok çok göreceksin. Sık sık karşına çıkacak. Hem denemelerde hem de sınavda tabii ki. Hemen tanıyalım. Sonra da her çeşit soru çözelim. Çizgi grafiği şu grafik türüdür. Hemen bakarsın mesela pazartesi on dörde geliyor sıcaklık. İşte çarşamba on dokuza geliyor falan. Bu basit. Sütun grafiği bundan da çok karşına çıkacaktır. Görüyorsun zaten, anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz yani. Mesela Aycan yüz elli soru çözmüş. Mert yüz altmış, Nazlı yüz yetmiş falan fistan. Devam edelim. Daire pasta grafiği. Bu çok önemli bizim için. Özellikle buna yıldız atıyorum. Neden? Bunda oran orantı yapacağız. Bir merkez açımız var. Baştan sona merkez açımız üç yüz altmış derecedir arkadaşlar. Ve biz kıyaslama yapacağız. Örnek veriyorum. Mesela ev kirası, diğer giderler, eğitim ve yiyecek giderleri var. Ev kirasına yüz yirmi derecelik bir açı vermiş. Şimdi tamamı üç yüz altmış derece. Buraya yüz yirmi derecelik açı vermiş. Üçte biri değil mi? Demek ki bütün giderlerin üçte biri ev kirası. Sallıyorum. Ev kirası iki bin liraysa bu yüz yirmi derecelik açıya iki bin lira denk geldiğine göre tamamı olan üç yüz altmış derecelik açıya kaç katı gelir? Bak açı üç katına çıktığına göre para da üç katına çıkar. altı bin liradır bütün harcamalar. Oran orantı kurarak diğer açıdaki değerlerin hepsini buluruz. Burada bir açı verilmemiş mesela. Hepsini toplarız. İşte yüz yirmi, yüz seksen, bu da doksan, iki yüz yetmiş. Buraya ne kaldı? Burada doksanmış. Bu açıyı da bulur. Sonra yine oran orantı yaparak çözeriz. Tablo. Tabloyu okumak zaten çok basit. Falan fistan. Sorulara geçelim. X small bir soruyla başlıyorum. Bir sayı dizisinde elemanların toplamının eleman sayısına bölümüne aritmetik ortalama denir. Evet, kaç sayı varsa toplarsın, sayı adedine bölersin, aritmetik ortalamayı bulursun. Yandaki grafik beş öğrencinin matematik sınavından almış oldukları puanları gösterir. Buna göre beş öğrencinin aritmetik ortalamasını, puanlarının aritmetik ortalamasını bulur. Şimdi Burç, Burcu elli beş almış. elli beş artı Yasin altmış beş almış. Öbürü Cem doksan almış. Mesut yetmiş beş almış. En son Turgay seksen beş almış. Bunları toplayacağım. Bölü. Kaç kişi? bir, iki, üç, dört, beş. Yukarıda da beş veri var. beşe böleceğim. İşte hepsi bu kadar. Bunu yaparsanız yukarısı üç yüz yetmiş yapar. beşe bölün lütfen yetmiş dört. Ortalama yetmiş dörttür. Her birini yetmiş dört alıyor, almış gibi kabul edebiliriz. Biraz seviyeyi arttıralım diyecektim ama yine X small çıktı. Aşağıdaki tabloda bir okuldaki altı öğrencinin okul kursunda bir haftada çözdükleri soru sayılarını vermiş. Mesut haftada iki yüz yetmiş. Çok az bence haftada iki yüz yetmiş de. Günde minimum alt sınırınız yüz olsun. yüz bir şeyler yapmak için alt sınırdır. Haftada beş gün, günde yüz. Yani haftada en az beş yüz. Bak Özgür bence başarılı. Diğerleri az çözmüş. Neyse, buna göre daire grafiğiyle gösterilirse, bu veriler daire grafiğiyle gösterilirse Can'ın çözdüğü soru sayısının oluşturduğu daire diliminin merkez açısı kaç derecedir? Bu tarz sorular çok önemli. Şimdi Can neredesin? yüz seksen soru çözmüş. Şimdi şurayı hepsini toplayalım. Buradaki hepsinin toplamı kaç yapar? Ee, altı yüz, sekiz yüz, bin, neyse uzatmayacağım. bin sekiz yüz yapıyor. Daha önce topladığım için biliyorum. bin sekiz yüz adet soru var. Peki Can ne kadar çözmüş? yüz seksen. Diyeceksin ki bin sekiz yüz soruda yüz seksen soru üç yüz altmış derecede kaç dereceye denk gelir? Çünkü tamamı bin sekiz yüz soru tamamı üç yüz altmış dereceye denk gelir. bin sekiz yüz soru yüz seksen, bin sekiz yüzde yüz seksen üç yüz altmış derecede kaça denk gelir? İçler dışlar çarpımı yaparsan x ile bin sekiz yüz çarpacaksın. Eşittir üç yüz altmış çarpı yüz seksen. yüz seksene böl bir. Burada on var. ona böl x eşittir otuz altı. otuz altı dereceye denk gelirmiş bu açı. Yani diyelim bunu daire dilimi şeklinde göstereceksin. Can otuz altı derecelik bir açıya denk gelir onun tarayacağı bölge. Kastettiği şey bu. Çünkü neden? Tamamı üç yüz altmıştır. üç yüz altmış derece bin sekiz yüz soruya denk gelir. bin sekiz yüzün onda biri açının da onda biri olacak. Böyle basit oran orantılar yapacağız arkadaşlar. Tekrarlıyorum. Bu çok önemli. Şuraya yıldız atayım, kalp atayım. Yani sütun, tablo vesaireyi merkez açıya çevirmek çok önemli. Yine onunla alakalı bir soru. Yukarıdaki dairesel grafik sınav sonuçlarına göre sayısal bölüm öğrencilerinin yaptıkları tercih dağılımını gösterir. Eğitim fakültesi yüzde otuz beş, tıp bayağı tercih edilmiş, mühendislik. Kalanı bulalım. Şimdi iki yüz yetmiş, otuz beş daha üç yüz beş, üç yüz altmış beşe tamamlamak için, pardon üç yüz altmışa tamamlamak için elli beş, üç yüz altmış beş nereden çıktı? Bir yıldaki gün sayısıydı o, pardon. Bu merkez açı üç yüz altmış derecedir. Buna göre mühendislik fakültesini tercih edenlerin sayısı yüz on olduğuna göre tıp fakültesini tercih eden kaç kişi vardır? İnşallah siz de tercih döneminde böyle güzel bölümler tercih edeceksiniz. Öğretmenlik olur, mühendislik olur, tıp olur değil mi? Ya da aklınızda hayalinizde ne varsa. Sürekli aynı meslekler etrafında dönmeyelim. Bazılarının çok daha farklı güzel meslek tercihleri var. Şimdi mühendislik neresiydi? Sarı. Bu elli beş derece. elli beş derecelik açı yüz on kişiyi temsil ediyormuş. O zaman neyi istiyor bizden? Tıbbı istiyor. Tıp iki yüz yetmiş derecelik açıdır. iki yüz yetmiş derecelik açı kaç kişiyi temsil eder? Tamamını bulmamıza gerek yok yani. Çünkü direkt tıp istemiş. İçler dışlar çarpımı elli beş çarpı x eşittir iki yüz yetmiş çarpı yüz ondur. elli beşe bölersem bir, elli beşe bölersem iki. X eşittir iki yüz yetmiş iki ile çarpar mısınız? beş yüz kırk hocam. Teşekkür ederim. beş yüz kırk kişi tıp tercihinde bulunmuş olur. Uçuyor. Ben kağıtları, siz netleri. Yandaki grafik bir bitkinin dikildikten sonra zamana bağlı boy uzamasını gösteriyor. Bakın zaman sıfırken boy on iki. Yani bitki on iki santim boyunda dikilmiş. Sıfır boyunda bitki var mı? Yok. O tohumdur değil mi? Bu bitki on iki santim boyunda dikilmiş. Sonra dört yılda pardon dört günde boyu ne kadar artmış? Şu fark kadar. Farka bakalım. yirmi sekizden on iki çıkan on altı. Arkadaşlar dört gündeki uzama miktarı on altı santim. dört gün on altı santim. Bir günü bulun. dörde böl. Bir günde o zaman bunu da dörde böl. dört santim uzar. He, bu bilgi benim için çok önemli. Bir gün daha kolay hesaplarım. Dikildikten on yedi gün sonra bitkinin boyu ne olur? Bak şimdi. Bir kere sen bitkiyi diktin. Tamam mı? Şöyle bitkiyi diktin.
Fidanı diktin, kök saldı falan. Bu birinci gün daha zaten boyu tık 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 on iki santim başta boyu var yani, tamam mı? on iki santim boyla dikildi. Şimdi o zaman diyorum ki ilk dikildiği sıfırda boyu on iki idi. Artı bir gün sonra boyu dört santim artar. Diğer gün de dört santim, diğer gün de dört santim, diğer gün de dört santim böyle. Kaç tane böyle dört santimlik uzayacak? on yedi gün. on yedi tane dört var. Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün her gün dört ekledi. O zaman bunu hesaplamak çok basittir. on iki artı dört ile on yediyi çarparım. on yedi çarpı dörttür. Önce çarpma işlemi tabii ki. on iki artı on yedi ile dördü çarpın. altmış sekiz hocam. on iki daha eklerseniz seksen. Yapıştır A şıkkı. on yedi gün sonra bitkinin boyu seksen olur. Başlangıç boyunu unutmayın. Tamam. Uçuyor. Yine güzel bir medium soru. Bakıyorum yüz yirmi derece var, doksan derece var. Eşit bölünmüş. Demek ki yüz seksen yüz seksen. Aslında iki eş parçaya bölündüğünü söylemiş mi? Aslında bu iki eş parça arkadaşlar. Yani şu tam ortadan şurası yüz seksen derece. Hı. Söyleyeyim. Aslında o niyetle yaptım ama belki yazmayı unutmuş olabilirim. Bir nolu grafikte X ve Y karışımlarının kütlece dağılımları gelmiş, verilmiş. X'ten yüz yirmi dereceyi temsil edecek kadar, Y'den de geri kalan iki yüz kırkı temsil edecek kadar verilmiş. Güzel, bunu anladım. iki nolu grafikte Y karışımının içinde bulunan A ve B maddelerinin kütlece dağılımı verilmiş. He, doksan buraya da iki yüz yetmiş kalmış. Yani burada bir parça doksan, tamamı dört parça olur. Buraya üç parça kalır. Tamam. üç nolu grafikte X karışımı içinde bulunan A C maddelerinin kütle dağılımı gösterilmiş. İki parçaya bölünecek. Şimdi X ve Y karışımındaki toplam A maddesinin miktarı dört yüz elli gram olduğuna göre B maddesi, B maddesi ile C okuyamıyorum. B maddesi miktarı ile C maddesi miktarının toplamı kaç kilogramdır? Heh. Okumayı öğrendim çok şükür. Arkadaşlar şöyle düşünün. Ben X'e ve Y'ye değer vereceğim ama sonra Y, şu Y'nin dağılımı içindeki A ve B'nin, bu da X'in içindeki A ve C'nin dağılımı. Şimdi X'in içindekileri iki parçaya böleceğim için Y'nin içindekileri de şöyle düşünün. Bu bir parçaysa doksan derece, buraya iki yüz yetmiş derece kalır, üç parça olur. Yani toplam dört parça olur. Y'ye dörde bölünecek bir şey, X'e de ikiye bölünecek bir şey vereyim. Şimdi ve aynı zamanda da şöyle yapayım. Burası yüz yirmi derece, üç yüz altmışa tamamlamak için burası iki yüz kırk derece. Ne kadar açı o kadar büyüklük demektir. Sen yüz yirmi, sen iki yüz kırk. Demek ki X sen neysen Y sen onun iki katısın. Çünkü açılar bir, biri iki oranı var. Bu açı bunun iki katı. Diyelim ki ben X'e şöyle bir değer atadım. X'in değeri iki K olsun. Y'nin değeri onun iki katı olacak, dört K olacak. X'e ve Y'ye neden iki K'ya dört K dediniz hocam? K'ya iki K deseydiniz olurdu ama burada bir daha bunları böleceğim ya. Hani Y'ye verdiğim değer dörde bölünsün istiyorum. X'e verdiğim değer ikiye bölünsün istiyorum. Başta o yüzden burada kurarken K'ya iki K ya da A'ya iki A demedim de ikiye ve dörde bölünecek, iki K'ya dört K dedim. Aynı şey olur. Değişen hiçbir şey olmaz. Orandır çünkü bunlar. K'ya göre değişir. Gelelim şimdi Y'yi tekrar dağıtacağım. Y dört K'dır. Şimdi buraya bir K'sını vereceğim. Buraya da üç K'sı kalır. Çünkü burada doksan derece, burada iki yüz yetmiş derece var. Bakın doksan ile iki yüz yetmişin oranı nedir?
bire üç oran var. Biri diğerinin üç katı. üç kat oran verdim. K, üç K. X neydi? iki K. Eşit bölüştüreceğim. Buraya K, buraya K verdim. A'ların toplamı dört yüz elli gram. A burada bir K'dır. A burada bir K'dır. Ne yaptı? iki K. iki K'mızın değeri dört yüz elli. K'nın iki yüz yirmi beş olduğunu artık hepimiz anlıyoruz. Peki. Ne istiyorsun? B maddesi miktarı ile C maddesi miktarının toplamını. B maddesi toplamda dört K'dır. C maddesi toplamda iki K'dır. Bana altı K'nın değerini soruyor. Aa bir dakika. Ee, şöyle mi yapsaydım? altı K'nın mı değerini soruyor? Evet. altı K nasıl altı K ya? B maddesi miktarı. B maddesi burada ya. Pardon. Ee, pardon arkadaşlar. B maddesi üç K'ydı. üç K. Burada B maddesi ne kadar? C maddesi ne kadar? C maddesi K kadardı. üç K ile K'yı toplayacağım. dört K. Bana dört K'nın toplamını soruyor. Pardon. Karıştırdım birden. C K kadardır. B üç K kadardır. dört K. Şimdi ben K'yı ne biliyorum? iki yüz yirmi beş. dört K istediği için dört ile çarparım. dokuz yüz. Neredesin? Burada. Bitti. Süper. Burada kurgu önemliydi. Başta K'ya iki K deseydim olurdu. Burada e, sonra buldum iki K'yı dörde bölecektim. İşte K bölü iki, üç K bölü iki falan. Onlarla uğraşmamak için böyle değer vermeniz, büyük değerler vermeniz bölmede işinizi kolaylaştırır. Bunu unutmayın. Kesirli sayılara girmemeye çalışın. Daha kolay olur. Buradaki büyük tanımlama. Hadi bunu da uçurayım. Uçurabilirsem bu ayrılmak istemiyor. Heh, şöyle üfleyip ayırayım. Sonra da uçurayım. Uçacaksınız. Sizin kaçışınız yok. Bakıyorum X, Y ve Z var. Aa, Z'nin açısı yok. Neden olmasın? Hemen üç yüz altmışa tamamlayayım. yüz yirmi, iki yüz yetmiş. Buraya doksan kaldı. doksan derece. Güzel. Bir daha toplayayım da yanlış olmasın. iki yüz yetmiş, doksan daha üç yüz altmış. Tamam. doksan derece. Hatta şöyle dik de gösterebilirim burayı. Heh. Bu da olur. Dairesel grafik üç sigorta şirketinin yaptığı sözleşme miktarının dağılımıdır. Tamam. Sütun grafiği sigorta şirketinin yaptığı sözleşme miktarıdır. He, tamam. Miktarın dağılımı burada, net tablosu da burada. Buna göre A artı B toplamı kaçtır? Bak. Kesin bilinen sayı Y. Çünkü Y'nin sözleşme miktarında belli ki iki yüz elli adet sözleşme yapılmış. Şimdi Y ne? yüz elli derecelik açıyı temsil ediyor. Aa diyorum bir dakika. yüz elli derecelik açı aslında iki yüz elli adet sözleşmeye e, denk geliyor. O zaman Z, önce X'i bulayım. X'te ne var? A kadar var. A adet sözleşme yapılmış. Peki X'in açısı ne kadar? yüz yirmi. yüz yirmi derece acaba kaça denk geliyor? A'ya denk geliyormuş. Yani oran orantı yüz elli derece iki yüz elli adet e, sözleşme ise yüz yirmi derece kaç adet sözleşmedir? O da A adet sözleşmedir. Hemen içler dışlar çarpımı yapalım. yüz elli çarpı A eşittir yüz yirmi çarpı iki yüz elli yapar. elliye böl üç, elliye böl beş, üçe böl bir, üçe böl dört.
A eşittir iki yüz. dört derken kırkı kastediyorum. A iki yüzmüş arkadaşlar. iki yüz. B ondan küçük olacak belli. iki yüz dört yüzden küçük olacak şıklar. A hepsi küçükmüş zaten. E, korsan bir şey yapayım dedim. Yemedi. Aynı orantıya buradan bakıyorum. Diyorum ki aynı şeyi söylüyorum. yüz elli derecelik açı iki yüz elli adedi temsil ediyorsa Z'deki doksan derecelik açı kaç adedi temsil eder? B adedi. Bir doğru orantı var. Açı küçüldüğü için miktar azalacak. B ile yüz elliyi çarpalım. yüz elli çarpı B eşittir doksan çarpı iki yüz elli. elliye böl beş, elliye böl üç, üçe böl otuz. B eşittir otuzda beş çarp yüz elli. Bu da yüz elliymiş. İkisinin toplamı ne yapar? iki yüz ile yüz elli, üç yüz elli. Yapıştır. Bu kadar kolay. Bu da medium bir soruydu. İkisi arasındaki geçişi ve bağlantıyı görmeniz çok önemli. Uçur. Heh. Tamamen, tamamen işlemsiz, mantık gerektiren bir soru. Herkes bu soruya baksın lütfen. Sonra çözüm izlesin. Yandaki uzaklık zaman grafiği bir bisikletlinin bir tur içerisinde O noktasına olan en kısa uzaklığının değişimini göstermektedir. O noktasına olan uzaklığın değişimi. Bak, ilk başta uzaklığı değişmemiş. Sonra azalmış, sıfırlanmış. Yani ne demek? O noktasına ulaşmış. Sonra uzaklık artmış, sonra değişmemiş. Bu değişmeyen yerler daire üzerinde olur. Çünkü bir O noktası daire, dairenin merkezi üzerinde bir nokta seçtin ve sen bu dairenin yayı üzerinde hareket ediyorsun. O'ya uzaklığın hiç değişmez. Burada da R'dir, burada da R'dir, burada da R'dir, değil mi? Sen bu, bunun çevresinde dolaşırsan uzaklığın değişmez. Uzaklık değişmediği için bir yay parçası arayacağım. Önce uzaklık değişmeyecek. Mesela hangisinden başlayayım? C'den başlayayım, sallıyorum. A bu tarafa giderse O'ya olan uzaklığı artar. Değişmeyecek demiştik. Olmaz. Bu tarafa gittin, O'ya olan uzaklığın artar. Bak şimdi A hemen burada sırıttı. Ben buradan buraya geldim. Şu sürede O'ya olan uzaklığım hep yarıçap kadardır, değişmez. Buraya geldim, değişmez. Buraya geldim, değişmez. Değişmedi. Sonra devam edersem yoluma O'ya olan uzaklığım azalır. O'ya vardığımda uzaklık biter. Sonra yoluma devam edersem O'ya olan uzaklığım artar. O'dan uzaklaşıyorum çünkü. Sonra buradan buraya gelirsem bir tur yaptığımda uzaklığım değişmez. Yay üzerinde hareket ediyorum. A noktası, A şıkkı cevap olur. Çok sade, şık, basit bir soruydu. Yorum sorusuydu zaten. Devam et. Large bir soru, seviyeyi arttıralım. Öncüllü. ÖSYM'nin bu ara sevdiği öncüllü soru tipi. Yandaki grafikte bir nolu grafik üç seranın yıllık maksimum üretebilecekleri domates miktarıdır. Yani diyor ki X serası maksimum yetmiş ton, Y maksimum iki yüz ton, Z maksimum yüz kırk ton üretebilir. Bu bizim kapasitemiz. Tamam, kapasitemiz bu. Acaba ne kadar ürettik? Buna göre ha, iki nolu grafik ise üç seranın bir yılda ürettikleri toplam domates miktarıdır. He, bu kapasitesi, bu da gerçekte ürettiği. Yani adam yüz kırk hedeflemiş ama sene sonunda altmış üretmiş. Yani çalışsaymış kapasitesi varmış. Aynı sizin gibi.
Çalışsanız çok büyük kapasiteniz var ama çalışmazsan mesela hedefin iki yüzdür. Çalışırsan iki yüze ulaşabilirsin ama çalışmazsan yüz yirmi olur. Aynı senin gibi. Sera gibi miyiz hocam biz de? <laughs> Evet, yani hepimiz öyleyiz. Bir potansiyelimiz var, onu doldurmaya çalışıyoruz. Zaten başarı nedir biliyor musun? Başarı potansiyelini maksimum verimde kullanmaktır. Bazılarınızın potansiyeli sallıyorum yüz üzerinden doksandır. Sen maksimum en iyi verimle doksana kadar çıkabilirsin. doksana çıktın mı bu senin için başarıdır. yüze çıkman şart değil. Bazılarınız için bu verim atıyorum yetmiştir. Potansiyelin yetmiştir senin. Maksimum çalışarak yetmişe çıkabilirsin. Çık. Orası senin için en başarılı yer zaten. Hepimiz yüze çıkmak zorunda değiliz arkadaşlar. Hayatımızda hepimizin yüz gibi bir zorunluluğu yok. Mutlu ve başarılı olmak için potansiyelimiz kadar başarmalıyız. Tamam mı? En yüksek maksimum kadar değil. Çünkü oraya herkes ulaşamıyor. Ulaşamazsak mutsuz oluruz. Ne gerek var? Ben kapasitem ölçüsünde başarılıysam bu beni mutlu etmek için yeterli. Alkışlarım kendimi. Tamam, olayı anladık. Sosyal mesajımı da verdim. Güzel, soruya bakabilirim. Kapasite kullanım oranı en yüksek olan Y'dir diyor. He, bakalım şimdi. Y iki yüz iken yüz yirmi kullanmış. Ne yapmış? iki yüzde yüz yirmi kullanmış. Böl ikiye yüzde altmış kullanmış. Bunun kapasitesinin yüzde altmışı kullanılmış. Y'de yüzde altmış. Şuraya yazayım yüzde altmış. X'e bakalım. yetmiş iken otuz kullanmış. Şimdi yetmişte otuz yüzde kaça denk gelir acaba? Yüzde kaçtır? İçler dışlar çarpımı X eşittir üç yüz bölü yetmiş. İşte, e, dört, kırk küsürlü bir şey. E, yirmi kalır. yirminin içinde. Ya yüzde kırk üç falan. Tamam. Kabaca hesaplıyorum. Bu da yüzde altmış. Z'ye bakalım. yüz kırkta altmış kullanmış. Şimdi yüz kırkta altmış yüzde kaça denk gelir? Yüzde kaçtır? Kabaca hesaplıyorum, unutmayın. X eşittir altı yüz bölü kırk. İşte altmış bölü dörtten on beş. Bu da yaklaşık yüzde on beşini kullanmış. Aa, en azını bu mu kullanmış? Aa bak bu yarısı yetmiş. Bir dakika, yüzde on beş olmaması lazım. yüz kırkta altmışını kullanmış. Bu yüzde kaça denk gelir? altı yüz bölü yüz kırk olacaktı pardon. altı yüz bölü yüz kırk, altmış bölü dört. altmışı dörde bölerseniz hocam on beş olsaydı dört defa vardı. Yaklaşık yüzde yirmi beş pardon. Yaklaşık yüzde yirmi beşiymiş. Şimdi dikkat edin. En fazla yüzde altmışla Y, Y kullanmış, doğru. X ile Z'nin kapasite kullanım oranları eşittir. X ile Z'nin kapasite kullanım oranları eşit mi? Hayır değil. Buna bakalım. Aa bir dakika. Şurada ben işlem hatası mı yaptım ya? yetmişte otuz yüzde kaça denk gelir? Burayı çarparsam üç yüz bölü yetmişti. otuz bölü yedi oldu. Burayı bir daha incelemek istiyorum. X'e bakayım. X yetmişte otuz kullandı. Tamam. Y pardon Z Z yüz kırkta yüz kırkta altmış kullandı. Aa, oranlar eşit. Pardon. yetmişte otuz kullanmak yüz kırkta altmış kullanmaya eşittir. Neden? yetmiş iki katına çıktı yüz kırk oldu. otuzda iki katına çıktı altmış oldu. Bunun bu oranı yedi bölü üç. Bunun buna oranı da on dört bölü altı, sadeleştir yedi bölü üç. Doğru. Bu ikisi eşitmiş. Peki ben burada neden işlem hatası yaptım acaba? yetmişte otuz. Hemen hemen düzeltiriz. Yüzde kaça denk gelir? X eşittir üç yüz bölü yetmiş otuz bölü yediye denk gelir. Şuradaki ne olacaktı? yüz kırkta altmış yüzde kaça denk gelir? Herhalde hızlı yaptım, göremedim. altı yüz bölü yüz kırk sadeleştir. Ha, ikiye böl otuz bölü yedi. Aynı şey çıkıyormuş ya. Pardon, gözümden kaçmış. Şu ikisinin oranı eşit arkadaşlar. Tamam mı? otuz bölü yedide e, işte yüzle çarptığımız zaman yüzde kaça denk geliyor? otuzda yedi. Vay, hesaplayamadım şunu. dört defa çarpın. yüzde yirmi beşe yakın falan denk gelir. Evet. dört defa yirmi sekiz. yirmi altıya falan denk gelir. Şunu yanlış yapmışım. yirmi altıya falan denk gelir. Yaklaşık. Eşit olduğunu biliyoruz. Önemli olan o. Y serası kapasitesinin yüzde yetmişini kullanmıştır. Y neredesin bu? Y yüzde kaçını kullanmıştı? altmışını arkadaşlar. Bu yanlış. Cevap bir ve iki. Neredesin? C şıkkı. Heh. İşte soru demek ki hakikaten large'laşmış. Beni de biraz uğraştırdı. Sebebi dikkatsizliğim. Şu oranı eşit olduğunu oranlarda gördüm ama yüzdelik hesabını hızlı yapayım derken göremedim. Neyse, siz görmüşsünüzdür. X large. İki tane X large sorum var. İkisi de birbirinden bombastik. Bu işlemli ama bu var ya çok mantıksal bir X large. Şimdi göstereceğim. Bir büfede her gün eşit sayıda tost satılması planlanmıştır. Güzel. Bu hafta boyunca büfenin günlük sattığı tost sayısının planlandığı tost sayısına farkını gösteren grafik yanda verilmiştir. Planlanandan on beş fazla, planlanandan yirmi eksik, çarşamba günü planlanandan kırk eksik, perşembe günü planlanandan kaç eksik olduğu belli değil. Cuma planlanandan on beş fazlanın biraz üstünde, kaç olduğu belli değil. Pazar günü tam on beş fazlası, cumartesi günü de on beşin üstünde bir fazlalık var, kaç olduğu belli değil. Bunları bulacağız. O zaman diyorum ki bir dakika. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. P Z R. Pazar. Ha, bu da pazartesi, şöyle yapayım. Büfede cuma günü perşembe gününden otuz beş tost fazla, cumartesi günündense on tas, on tost az satılmıştır. Ve yedi gün sonunda sattığı toplam tost sayısı başlangıçta planladığı tost sayısına eşit olmuştur. Güzel bilgiler vermiş. Buna göre bu büfede cuma günü satılması planlanandan kaç adet fazla tost satılmış? Yani cuma gününün ekseni şöyle şurada nereye denk geliyor? Bulalım. Şimdi şu bilgi bana yarar. Cuma günü perşembe gününden otuz beş tost fazla. Mesela perşembe gününe kaç tost satmış diyelim? A tane. O zaman bunun rengini değiştireyim ya bir dakika.
Yeşil gel. Perşembe günü A tane satmış. Cuma günü otuz beş tost fazla. A artı otuz beş. Var mı burada bir sıkıntı? Yok hocam. Ee, cumartesi gününden de on tost az satmış. Cumartesi gününden on tost az olduğuna göre bu. Cumartesi günü A artı kırk beşmiş. Bak cümleye aynen uyuyor. Cuma günü Perşembe günden otuz beş tost fazla. Cuma günü cumartesi gününden on tost, tost az. Ya tost diyemiyorum. Test diyesim geliyor. Of. yedi gün sonunda da satmayı planladığı kadar satmış. Şimdi arkadaşlar satmayı planladığı her gün x adet olsun. yedi günde de yedi x satmayı planlıyordu. Hedefi buydu. Güzel. Şimdi biz ne yapalım biliyor musunuz? Her gün x satacaktım. Pazartesi on fazla satmışım. X artı on satmışım demek ki. X artı on. Salı günü x eksi yirmi. Hedeften yirmi az satmışım. Çarşamba günü hedeften kırk eksik satmışım. Perşembe, cuma, cumartesi zaten yok grafikte. Pazar günü ise hedeften on beş fazla satmışım. X artı on beş. Güzel. Sonuç, sonuç planladığı kadar satmış. Yani bunların hepsinin toplamı başta planlanan yedi x'e eşit olmuş. Hemen toplayalım. bir, iki, üç, dört x artı a'ları sayayım. bir, iki, üç a. üç a. Sayıları sayıyorum. Bununla bu eksi on yapar. Eksi elli yaptı. Eksi elli aklımda tutayım. Eksi elli aklımda tutamam. Şuraya yazayım. altmış, doksan beş. doksan beş artıyla toplarsam ne yapar? Artı kırk beş yapar. Artı kırk beş ile beraber sonucumuz kaç olacak? yedi x. Hedefe ulaşmışız. dört x'i at karşıya üç x yapar. üç a artı kırk beş böl üçe a dediğim şey a dediğim şey a artı on beş eşittir x olur. Her tarafı üçe böldüm. üçünü de bölmeyi unutmayın. Sakın sazanlık yapıp sadece bunu bölmeyin ya da bunu bölmeyin. kırk beşte bölün lütfen. Şimdi a ne olur? A eşittir x eksi on beş olur. He, A gününde ben hedeflenenden on beş eksik satmışım. A yerine x eksi on beş yazın. A bak ben hedeften on beş eksik satmışım Perşembe günü. Cuma'ya gelin. A yerine x eksi on beş yazın. X eksi on beşe otuz beş ekleyin. X artı yirmi yapar. Cuma günü ben hedeflenenden yirmi fazla satmışım. O zaman Cuma günü grafik ekseni gider burada yirmiyi keser. Cuma günü satılması planından kaç tane fazla satmıştır? yirmi tane. Vay be, çok iyi soruydu ya. Gerçekten kalp atalım mı? Atalım. ÖSYM sen de bir kalp at be. Zaten buna benzer bir şey arkadaşlar ÖSYM sormuştu. Tabii ki aynısı değil. Ama mantığı bu. Yani ÖSYM'nin biz mantığını yakalamaya çalışıyoruz. Yoksa birebir sorusunu yakalayamayız zaten. Nereden bileceğiz? Onun bizi yakalaması lazım. Biz önce sormalıyız, o bizi yakalamalı. Tutturmak odur aslında. ÖSYM'nin sizi tutturması lazım. Ama biz soru tutturmayla uğraşmıyoruz. Mantık tutturalım. Nasılsa sorular o mantıktan gelir. Çok güzel bir soru. Kalp atıyorum çünkü inanılmaz yorumsal.
Yandaki grafik Musa, Cenk, Kemal ve Berk, Berkan ve Yasin'in kimya dersinde yapılan birinci ve ikinci sınavdan aldıkları puanları göstermektedir. Birinci sınav mavi, ikinci sınav turuncu. Birinci sınav ve ikinci sınavdan aldıkları puanların değişim yüzdelerinin mutlak değerleri N M, N C, N K, N B, N Y olmak üzere aşağıdakilerden hangisi doğrudur? He, mutlak değerleri ne demek? Yani e, yüzde değişimini pozitif bul demek. Pozitif farkını istiyor. Mutlak değerden kastediyor. Şimdi en önemli nokta ve en önemli sazanlık noktası şudur. Bakın birinci sınavda Cenk yüz alıp ikincide doksana düşmüş ya. Burada yapılan bir sazanlık var. O ben de yaptım açıkçası ilk gördüğümde. Yasin'de de yüz ve doksanı görüyorsunuz. Aa, bunlardaki değişim aynı diyorsunuz. Sevgili arkadaşım, burası tam sazan yeri. Bak Cenk ilkinde yüz almış, sonra doksana düşmüş. Değişim ne kadar? yüzde on. yüz parçada onluk değişim. Bunun değişim oranı yüzde ondur. Ama burada ilk başta doksan almış, sonra yüze çıkmış. Önce doksan alıp sonra yüze çıkarsan artış on bir birim. doksanda on bir birim artmış. Yüzde kaça denk gelir? İçler dışlar çarpımı işte x eşittir sıfır sıfır bölü doksan tık tık. Bu on bir küsüre denk gelir. Yani yaklaşık yüzde on bire denk gelir. Çünkü bu doksandan on artıp yüz olmuş. doksanda on artış yüzde ondan büyüktür. Heh, buradaki şeyi çok iyi görmeniz lazımdı. O zaman aynı mantıkla şurada gidelim. Sen seksenden yetmişe düşmüşsün. seksende onluk bir azalış var. seksende onluk azalış yüzde kaça denk gelir? Yaklaşık bulacağım çünkü hepsi birbirine biraz farklı çıkacak. X eşittir yüz çarpı on bölü seksen. Zaten bu bunu götürdü. yüzü ona böler misiniz? yüzü sekize böler misiniz? on iki buçuk hocam. Teşekkür ederim. Bu yüzde on iki buçuk. Yani pozitif dediği için e, direkt bulduğum net ce- cevabı veriyorum. Mutlak değer farkı dediği için. Kemal'e bakalım. Bak birinci sınavı yetmiş seksene çıkmış. Fark ne? yetmişte onluk artış var. Heh. yetmişte onluk artış olmuş. Önce birinciye sonra ikinciye bakacaksın. Sıralama önemli. Yüzde kaç artışa denk gelir? X, işte x eşittir bin bölü yetmiş yapar. Tık tık. yüzü yediye böler misiniz? on dört falan çıkıyor yaklaşık. yetmiş, yirmi sekiz daha doksan sekiz. Yaklaşık ya, zaten yaklaşık sallıyoruz. Yüzde on dört ve son olarak Berkan. Sen Berkan doksandan altmışa düşmüşsün. Of, otuz kaybetmişsin. doksanda otuz kaybetmek demek yüzde kaç kaybetmek demektir? Üçte birini kaybetmiş. Yaklaşık yüzde otuz üç. Tamam, bunu da hemen yazıyorum. Yüzde otuz üç. Şimdi buna göre değişimi en büyük olan Berkan'dır. Yüzde otuz üç. Tamam, şu ikisinden biri. Sonra e, on dört ile Kemal'dir burada. Sonra Musa'dır burada. Sonra Yasin'dir burada. En küçüğü de Cenk'tir. Burada B şıkkı. Evet arkadaşlar, birçok arkadaş burada eşitlik arıyor. Tamam mı? Şu sazanlığı yaptığı için yüzde, buradaki yüzde onla buradaki yüzde on biri aynı zannediyor. Fakat önce birinciye sonra ikinciye bakarız. Baz alacağımız birinci sınavdan ikinci sınava geçerkenki değişiklik. Buna dikkat etmemiz lazım.
Ve uçuruyorum, bugün de bitti. Oh be. yirmi dokuzuncu günde bitirdik arkadaşlar. otuzun kapısına dayandık. kırka ne kaldı ki? Şunun şurasında kırka ne kaldı arkadaşlar? Böyle devam edeceğiz. otuzda yapacağız. otuzdan sonra üçüncü çeyrek denemesi gelecek. Oradan soru çözeceğiz. Soru bankalarımızdan bol bol soru parçalayacağız. Biz soru bankalarını parçaladıkça biz güçleniriz arkadaşlar. Yani ya soru bankası sağlam kalmalı ya da sen. Eğer sen sağlam ve güçlü kalmak istiyorsan soru bankasını parçala. Tabii ki fiziki olarak değil sadece. Soruları çöz. Çözdükten sonra parçalayabilirsin. Soruyu çözmek parçalamak demektir. Sonra kırk gelecek. kırkıncı gün size bir sürprizim var. kırkıncı gün görüşelim. Bay bay.